Onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Çok iyi bir performans sergilediler. Çok iyi bir ortamımız var. Bence e, Türkiye Ligi'ndeki takımlarda aile ortamı olarak en iyi takıma sahip olduğumuzu düşünüyorum. Bunu yabancılar da dile getiriyorlar. Bunu en iyi şekilde devam ettirip sezon sonuna kadar yukarıdaki seviyelerde oynayıp özlediğimiz şampiyonluğa ulaşmak istiyoruz. Eleştiriler sürekli oluyor. E, bir futbolcu olarak buna açık olmak zorundayız. İnişli çıkışlı performanslarımız olabiliyor. Kesinlikle saygı duyuyorum buna. Çünkü e, biz de geriye dönüp baktığımızda bazı şeyler yanlış gittiğimizde sorunu başka yerde değil kendimizle yüzleşerek aramalıyız. En iyi amacım bu Trabzonspor'a faydalı olabilmek. E, eleştirileri örtbas edip kendi performansımı yukarıya çekmek istiyorum. Yavaş yavaş kendimi bulduğumu inanıyorum. Kötü olduğum dönemlerde de e, dediğim gibi antrenmanlarda daha fazla çalışıp o herkesin özlediği ve izlemek istediği Abdülkadir için çalışıyorum. Özel bir antrenörüm var. İstanbul'dan haftanın iki veya üç günü benim yanıma geliyor. Özel antrenmanlar yapıyoruz. E, yemek programımı, antrenman programımı, antrenman öncesi ve sonrası olarak iki kısma ayırıyoruz ve sürekli çalışıyoruz. Yani bir futbolcu profesyonel olarak hayatına bu şekilde devam etmeli. Hamşik de bize bir örnek. Çünkü o da yaşlı olmasına rağmen sürekli kendi koçuyla geziyor. Antrenmanlardan önce veya antrenmanlardan sonra sürekli kendi hocasıyla antrenman yapıyor veya izin günlerinde. Ben de işte bir sezon başından beri böyle bir adım attım. Ee, gerek bazen çift antrenman, bazen izin günlerinde de buraya geliyorum. Buradaki hayallerimizi tamamlamak istiyoruz. İki tane kupa kazandık. Darısı inşallah Süper Lig'e. Bu kupayı da kazanmak istiyoruz ve tüm Trabzon taraftarına bunu armağan etmek istiyoruz. Öyle bir hayalimiz var. Bunu başardıktan sonra başarabilirsek e, amacım Avrupa'ya gitmek, e, İspanya Ligi'nde oynamak, İngiltere Ligi'nde oynamak, kendimi daha çok geliştirmek istiyorum.